Değerli arkadaşlar, merhabalar. Yayın denizi e, deneme, T Y T denemesinin beraber çözeceğiz geometri kısmını. Öncelikle abone olmayan arkadaşlarımız bu yılın ilk denemesi olduğu için abone kısmına bir abone olsunlar. Ondan sonra çözümlere beraber geçelim. Şimdi birinci soruda diyor ki otuz birinci soruda e, tel bu tarafa doğru dönüyormuş. Bir de e, E'deki tel de saat yönünün tersine doğru dönüyormuş. B D çubuğu ok yönünde yetmiş iki derece dönüyor. Şimdi e, elli beş, otuz daha seksen beş, aradaki açı ne olacak? doksan beş olacak. Bunu şöyle yetmiş iki kadar şu tarafa doğru döndürdüğüm zaman şuradaki açı yetmiş iki olacak. E, doksan beşten yetmiş iki çıkartırsak ne kaldı buraya? E, on sekiz, doksan yaptı. beş daha yirmi üç yaptı. Şuradaki açı yirmi üç derece. Şimdi şu E'de kırk dört derece dönecek. Yani E de bu tarafa doğru gelir. Bakın E de şuraya gelir. E üstü olur. Şu D üstüydü. kırk dört olabilmesi için şuradaki açımız da yirmi bir olacak. Bu ikisi arasındaki açıyı soruyor. Cevabımız yirmi birdir diyorum. Şimdi diğer soruya bakalım. Şöyle. Bu soruda da yüz beş derecelik bir üçgenin B köşesi etrafında dizmiş. Doğrusal olmuş. A, B, C noktaları doğrusal diyor. Bu önemli bir bilgi bizim için. Bu doğrusallığı nerede kullanacağız? Şurası yüz seksen derece. Şuraların her birine A yazarsam diyorum ki dört tane A eşittir yüz seksen. Her tarafı dörde böldüğümüz zaman A buradan ne olacak? kırk beş derece olacak. E, şuradaki açıyı buldum. kırk beş derece. Şu büyük A açısı da yüz beşti zaten. E, kırk beş, yüz beş daha ne yaptı? yüz elli. yüz seksene tamamlıyorum. Bu açı da otuz derece. Evet, bu ilk, ilk iki soru herkes tarafından çözülmesi gerekiyor. Bakalım, devam edelim. Başka hangi sorumuz çözülecek? Şurada e, bayraklar vermiş bize. Bayrakların farklı durumlarını vermiş. X'i soruyor. Diyorum ki şöyle şurası yirmi bir olduğu için şu uzaklık A olsun. O uzaklık A ise A artı yirmi bir ise burada A artı yirmi bir olacak. Burası A artı üç olsun. Şurası da A artı sekiz olsun. Yani şöyle bir dik üçgen oluştu. Onu görmenizi istiyorum. Şöyle bir dik üçgen oluştu. Şurası A, şurası A artı üç. Ee, şurası şöyle tekrar e, geri alayım. Daha net görelim. Şurası A artı üç, şurası A artı sekiz. Bir de şu dikten inen uzunlukta A oldu.
Diyorum ki şuraya n dersek Öklit bağıntısından a artı üç çarpı a artı sekiz eşit olacak a çarpı n'e. Buradan n neye eşit olur? A artı üç çarpı a artı sekiz bölü a bana n'i verecek diyorum. Şimdi burada şöyle dikkat edelim. Şu ifadeyi de bulmuş olduk. Bu ifade de şuna eşit. Şimdi arkadaşlar özel üçgen arayalım burada. Genelde bu sorularda özel üçgen vardır. Diyorum ki A yerine on iki yazarsam, A yerine on iki yazarsam, bakın yazdım. Şurası on beş oldu. Şurası yirmi oldu. Şuradan da yazıyorum bakın. on beş çarpı yirmi bölü on ikiden burada yirmi beş oldu. Bakın şurada yirmi beş oldu. E, on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni sağladığı için demek ki A'mız on ikidir. Bizden şöyle X'i soruyor. on iki artı yirmi bir, A'ya on iki yazdığım için cevabımız otuz üçtür diyorum. Gelelim bir sonraki soruya. Bu soruda da cevap görünüyor zaten kırk beş derece diye. Burada e, şurası kare doksan eşit eşit, bakın şunlar birbirine eşit. E, düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derecedir. Nereden biliyoruz bunu? üç yüz altmışı beşe böldüğümüz zaman bir dış açıyı buluyoruz. Dış açı ne oluyor? yetmiş iki. E, dış açı yetmiş iki ise iç açı da yüz sekiz derecedir. Evet, bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi yüz sekiz derece ise yüz sekizden doksan çıkarsak on sekiz. doksandan on sekiz çıkarsak yüz altmış iki. yüz altmış ikinin yarısı seksen bir, diğer yarısı da seksen bir. E, yüz sekizden seksen bir çıkarsak e, şurası yüz sekizden seksen biri çıkıyoruz. E, buradan çıkaralım. yüz sekizden seksen bir çıktık. yedi, otuz yedi. Bakın şu açıda otuz yedi oldu. Şurası da tekrar yüz sekiz. yüz sekiz ile otuz yediyi toplarsak yüz kırk beş yapıyor. E, yüz kırk beş olabilmesi için e, burası şu açı da yüz seksene tamamlarsak şurada bir saniye işlem hatası onda yirmi yedi olacak, pardon, işlem hatası yapmışım. yirmi yedi. yüz sekiz ile yirmi yediyi toplarsam yüz otuz beş. E, yüz otuz beş olabilmesi için alfa buradan kırk beştir diyorum. Evet, bu soru da yine çözülebilecek bir soru. Şurada belki e, otuz üçüncü soruda biraz zorlanabilirdiniz. Ama diğer otuz dörtte yine çok zor olmayan bir soru. Evet, gelelim otuz beşinci soruya. Bir deltoidin, deltoid neydi? İki tane ikizkenar üçgenin birleşimine deltoid diyoruz. Bakın deltoidi çizdim. Şöyle yakışıklı olsun.
Deltoid. Deltoidin köşegenleri dik kesişir. Onu da vermiş bize. Onu da çizdim. Şimdi soruda ne diyor bize? Eş üçgenler. Eş üçgenler şunla şu eş üçgen. Bakın şu gördüğümüz üçgenle şöyle lazerle göstereyim. Şu üçgenle yanındaki şu üçgen eş üçgen oluyor. Bu eş üçgenlerin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklığı ne vermiş bize? altı birim vermiş. altı birim vermiş. Ben neyi biliyorum? İşte burası A ise burası iki A. Burası A ise burası iki A. Yani A dediğimiz yer üç. E, altı A ne yapacak? A dediğimiz yer üç oluyor. altı A on sekiz olacak. Şu uzunluk on sekiz. Yine e, şu üçgenler arasındaki ağırlık merkezler arasındaki uzaklığı da sekiz vermiş. Orayı da şöyle yazalım. B'ye iki B, e, şurası da C'ye iki C olacak. E, B artı C sekiz ise üç ile çarparsak şu uzaklıkta yirmi dört olacak bakın. E, neyi biliyorum ben? on sekiz çarpı yirmi dört bölü iki bana alanı veriyor. Şurada alanın tanımını yapmış. E, ikiye böldüm on iki, yüz seksen, otuz altı daha iki yüz on altıdır cevabımız. Bu sorumuz da bu. Gelelim otuz altıncı soruya. Diyor ki mavi, yeşil ve kırmızı alanları vermiş. Bu karenin çevresini soruyor. Şimdi bura otuz altı olduğu için şurayı dört ile şurayı da dört ile genişletiyorum. Şurası kırk bölü otuz altı artı yirmi beş bölü otuz altı artı on altı bölü otuz altı. kırk, elli altı, seksen bir bölü otuz altı toplam alan. E, karenin alanı seksen bir bölü otuz altı ise bir kenarına A desek, A'nın karesi eşittir seksen bir bölü otuz altı ise A buradan eşittir ne olacak? dokuz bölü altı olacak. Benden neyi soruyor? Çevre. Çevre demek dört tane A'yı soruyor. Bakın dört A'yı soruyor bana. Diyorum ki dört çarpı dokuz bölü altı. otuz altıyı altıya bölersek cevabımız altıdır diyorum. Bu da otuz altıncı sorumuz. Devam edelim. Şurada bir otuz yedinci soru var. Bakalım. Diyor ki şuradaki kamera otuz derece ile altmış derece arasında bir açan yeri görüyor. Yani şurayı görüyor. Diyorum ki burası otuz, altmış ise burası otuz, burası da otuz. E, otuz altıyı görüyorsa altmış şuradan neyi görecek? E, iki kök üçü görecek. iki kök üçü görecek. altmışımız. Evet, otuz, şey altı kök üçü görecek, pardon. iki kök üç değil de yanlış dedim. otuz altıyı görüyorsa altmış altı kök üçü görecek.
Şöyle şu taraftaki kısım, bakın şöyle şu mavi olan kısım da ne oluyor? on dört eksi altı kök üç oluyor. Şu da maksimum kırk beş derece görebiliyormuş. Yani maksimum şurası. E, kırk beş kırk beş üçgeni ise şu uzaklıkta, bakın şöyle çizeyim. Şu uzaklıkta altı olabilir. Bu uzaklıkta altı olabilir. Diyorum altıdan bunu çıkarırsam, yani altıdan şu on dört eksi altı kök üçü çıkarırsam altı eksi on dört eksi altı kök üç benden istenilen yer olacak. Eksi sekiz oldu. Artı altı kök üç oldu. Onu da şöyle yazayım. altı kök üç eksi sekizdir cevabımız diyorum. Evet, geldik otuz sekizinci soruya. Şimdi garaj kapısının şu kolunu tam üç yüz altmış derece çevirdiğimiz zaman kapı tamamen açılıyormuş. Diyor ki altmış derece çevrildiği zaman ikinci şekile geçmiş. altmış derece çevrildiği zaman şu şekle gelmiş. E, üç yüz altmış derece çevirdiğinde tamamen açılıyorsa e, yani üç yüz altmışı altmışa bölsek altı. Yani alan şurası A ise şuranın alanı beş A olacak. altıda bir oluyor alanımız. E, beş A buradan yüz oluyor. A buradan yirmi oluyor. Yani toplam alan aslında şuranın toplam alanı yüz yirmi derece. Şimdi gelelim sorunun devamına diyor. Burada işte bir e, yani bana göre e, net değil soru. Şurada şekil birdeki durumunu sorması lazım. İşte şurada belirtmemiş adam ama belirtmesi gerekiyor. Yani buna göre işte şekil bir veya kapı tam kapalıyken demesi gerekiyor. Ona göre yorumluyoruz soruyu. Diyorum ki şekil birde tamamen alan yüz yirmi iken üç yüz altmış derece bir kısım görüyor. Eğer iki yüz kırk dereceye olduğu zaman alan ne olur diye bize soruyor. Şimdi buradan yine içler dışlar yapıyorum. Diyorum ki yüz yirmi çarpı iki yüz kırk bölü üç yüz altmış eşittir x'i verecek. Şunlar sadeleşir, üç olur. Ee, buradan şurası kaç birim kare olur diye sormuş bize. Evet, yüz yirmi üçe böldük. iki yüz kırk olur. iki yüz kırk üçe bölsek seksen e, olması gerekiyor. Kapının görünen kısmının alanı. E, şimdi seksen kısım kapanan olacak. iki yüz kırk üçe böldük. seksen kısmı ne oluyor? Kapalı olmuş oluyor. Şey, açık olmuş oluyor. Bizden görünen kısmı soruyor. seksen kısmı açık olduğuna göre toplam alan yüz yirmi olduğu için yüz yirmi eksi seksenden kırk da kapalı olacak diyoruz. Bu şekilde sorumuzu yorumladık. Şimdi devam edelim.
otuz sekiz otuz dokuzuncu soru. Bir ayrıtı altı birim olan bir küpten e, ayrıtları dört, beş, üç olan bir dikdörtgenler prizması çıkarılmış. Son durumda yüzeyin alanını soruyor bize. E, küpün alan formülü altı çarpı a kare. Yani bir kenarı a olan küpün alanı altı çarpı a kare. Yani altı çarpı altının karesi, o da iki yüz on altı yapar. Şimdi değerli arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. E, şu üst tarafın karşılığı var. Şu ön tarafında karşılığı var. Ama şu yan taraflar, bak şu yan taraflarda beş çarpı dört yirmi birim. yirmi de onun karşısı kırk birim kadar alanımız artmış durumda. Onu da ilave ediyorum. iki yüz elli altıdır. Son durumda alan, alan diyorum. Geldik kırkıncı soruya. Ee, yine dikdörtgenler prizması şeklinde bir soru verilmiş. Şimdi e, burası altı ise diyorum ki şu uzunluğa A desem küpün bir ayrıtı A altı, A artı altı olacak. E, şuraya A artı bir kaldı. Şunu da şöyle çizecek olsam bu da A artı iki oldu. Başka şu dikdörtgenler prizmasının hacmini verdi. Hacim formülümüz üç tane ayrıtın çarpımı. Diyorum ki A çarpı A artı bir çarpı A artı iki eşittir yüz yirmi olacak. yüz yirmi de ben biliyorum ki dört çarpı beş çarpı altını dört ile beş ile altıyı çarparsam yüz yirmi yapıyor. Zaten A'ya dört verdiğim zaman bakın dört, beş, altı oluyor. A'yı buldum. A buradan dört. Benden küpün bir ayrıtını soruyor. Küpün bir ayrıtı da dört artı altıdan ondur diyorum. Evet, diğer sorumuz da bu. Evet, yani soru deneme e, kolay bir deneme, yani orta değil. Ortanın altı kolay bir seviyedeki bir deneme. E, çoğu öğrencinin çözebileceği bir denemeydi. Şöyle seçici diyebileceğimiz burada şu otuz üçüncü soru var. E, bir de belki şu otuz yedinci soruda işlemlerde sıkıntı yaşayabilir öğrencimiz. Bunun dışında e, şu otuz sekizinci soruda çok net değil. E, orada anlaşılması belki öğrenciyi yorabilir. Başka bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Bir sonraki denememde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.